Herkese tekrardan merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün araba inceleyeceğiz. Ya bu değil. Ya bununla beraber bir tane daha araba inceleyeceğiz ve bugün e, videonun like'ına bakaraktan söylüyorum. Videonun bek yap. Kısacası hiç lafı uzatmıyorum. Koş.
Din din diri din din.
El salla. Yine kardeşimle beraber video çekiyoruz.
Bu benim arabam.
Bugün inceleyeceğimiz araba bu.
Ben ben kendim tanısam bu arabayı.
Bunu sen tanıt. Bekle. Benim de tanıtacağım araba bu.
İlk önce seninkini tanıyalım. Bence ilk önce seninkini yapalım. Daha mantıklı.
Tamam. Ben normalde biliyorsunuz Mini G T alıyorum.
Şöyle tutalım.
Bir farklılık yapayım dedim. Yani aslında farklılık değil. Bu arabayı görüp beğenmiştim. Hazır bulmuşken de aldım. Tarmac'ın Vertex ile işbirliğinden çıkma bir işte öyle. Fıtı fıtı. Kutunun üstünde Global altmış dört yazıyor. Burada işte T yazıyor falan. Burada arabanın devamı var. Arabamızda Nissan Silvia. Rengi bir yerde yazıyordu.
Bir şey göstermedim oraya.
Heh, şurada. Altında da işte Tarmac falan diyor. Ufak boyut, büyük kalp falan. Burada da rengi yazıyor. Pink metalik. Aracımız da bu. Kutusu bu şekilde. Başka. Hı. Arkası da böyle Tarmacworks yine. Şimdi açalım. Ben bunun jelesini söktüm yine videodan önce. Şu paketini açayım bir dakika. Hmm, benim inceleyeceğim bir araba daha var. Ama onu başka videoda. Ee, ben arabayı alana kadar oluyor. Hmm, evet. Arabayı çıkartabilirsem göstereceğim. Olmadı sen arabanı göster. Heh, çıkarttım, tamam. Arabamız bu şekilde çıkıyor. Böyle alalım. Rengi acayip parlak. Kamerada biraz şurası bek belli oluyor. Bir dakika şöyle ışık tutayım. Ha şöyle yapayım.
Bence anlamışsınızdır ne kadar parlak oldu. Bu şekilde.
Tamam, arabanı tanıma, şimdi benim arabam.
Şimdi dur, bekle, daha tanıtmadık. Arabamızın jantları böyle. Alt kol.
Şurada bir şey yazıyor.
Burada yazılar yazıyor, evet. Şurada far var. Burada kapı kolu.
Arabanın
Sonra arkasında böyle burada egzoz çıkışımız.
arabanın egzoz
Plaka. Burada da W W falan yazıyor.
markası falan yazıyor.
Farlarımız. Sol tarafı da aynı. Aynalarımızın içi böyle, yani gerçek ayna değil, sadece boyamışlar. Ve Mini G T'ye göre epey sağlam. Arka cam bu şekilde. Ön camda Vertex yazıyor yine. Önü de bu şekilde. Gayet güzel. Yine burada arkadaki o internet sayfası yazıyor. Bu şekilde. Hadi sen arabana geç.
Arkadaşlar ben bunu açmam, açmıştım videodan önce, yani çok geçmişti. Kutusunu attım.
Bu araba Hot Wheels bu arada.
E, evet şu, şu şurada. Neyse bırak. Şöyle araba tekerlekleri.
Arkasını göster. Arkası böyle.
Arkası bu şekilde. Verir misin?
Lambaları falan yok. Üstü de böyle.
Tanıtacağım, verir misin?
Üstünde ne yazıyor? W yazıyor.
Hayır. Hem M yazıyor hem W yazıyor. Hı.
İçine renk beyaz ama camları mavi.
Camları mavi.
İçi beyaz.
Şurada egzoz, egzozu var.
Egzoz.
Şuralarda falan bir şeyler var. Vallahi ben onun ne olduğunu bilmiyorum.
Onunki de onunki de böyleydi. Benimki de böyle. Tabii benimki spor araba, onunki minibüs. Birbirini karşılaştıramayız.
Olsun, ben onu beğenmiştim.
O zaman
Bir kayış testi yap. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
ayın eğer bu videoya
Eğer bu videoya
geçen videoda on istemiştik, bu videoda on beş isteyelim.
olur on beş is al, olsun bu sefer. Eğer yirmi tamam.
on beş like gelirse
Gene devamını çekeceğiz.
yani yine kardeşimle video çekeriz.
Bir önceki video
Zaten bir tane daha araba var. Onun videosunu çekmemiş olmam lazım. Onu çekeriz. Başka başka da çekecek araba şu anda yok. Hafta sonu iki üç tane daha gelecek. Onları çekeriz.
e, benim ilk videomu abimle çektiğimiz videoyu dedem izlemişti.
Kaç like geldi?
Birisi, birileri daha izlemişti.
Kaç like? Ona on like geldi. Bir de bir abone geldi oradan. Yani video bayağı beğenildi.
Gayet de izlendi yani kısa süre içerisinde. Bu şekilde arabaları beğendiniz mi? Nasıldı? Puanlayın. Sizce Tarmac alınır mı yoksa Mini G T'den mi devam edeyim?
Yoksa bunlardan mı alayım ben de?
Yoksa Inno altmış dört falan mı alayım? Ben zaten o marka, ha, Pop Race alacağım.
Aa, ben bir, bir şeyi tanıtmadık.
Bir tane.
Paprace ne?
Böyle onun kaputu falan açılıyor. Bir tane bir tane Mercedes var.
Hmm.
Belki siz biliyorsunuzdur. Hem önü açılıyor hem arkası açılıyor. Mercedes miydi? Aynen. Mercedes'in yarış arabası. Eski bir model. Gri böyle. Yani edit yapmayı bilsem şuraya fotosunu koyardım da şöyle. Koyamıyorum.
Ben de bilmiyorum. Bir şey tanıtacağım.
Tamam. O zaman hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bir şey tanıtmadık.
Neyi tanıtmadın?
Şurada
Matt Cable yazıyor. Herhalde arabayı tasarlayan falandır.
şurada da Desul mudur nedir garip bir şey yazıyor.
Evet. Evet.
Arabamızın şu şekilleri
İçinde işte koltuklar var.
böyle.
Videomuza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.
Bye.